Takipçilerim, bugün Arçelik buzdolabı soğukluk ayarı ile ilgili bilgiler vereceğiz size. İşte dolabımızı açtığımız zaman burada termostatımız var. Gördüğünüz gibi şöyle çevirdiğimiz zaman bu tarafta 3, 4, 5 ve maksimum. Aşağı doğru da 2, 1 gibi ayarlarımız var. Şimdi bu dolabımızın 2'ye aldığınız zaman özellikle yaz aylarında yetersiz gelebilir. O zaman 3'e kadar falan yükseltebilirsiniz. Ama bunu kesinlikle böyle 6'lara, maksimumlara getirmenize gerek yoktur. 2-3 arası idealdir. Çünkü bunu ne kadar çok yükseltirseniz dolabınız o kadar çok çalışır, o kadar çok soğutur. Bunun bir diğer anlamı da böyle. Yani 2'ye aldığınız zaman eksi 20 derece, 3'e aldığınız zaman eksi 22 derece, 4'e aldığınız zaman eksi 24 derece. Yani bu şekilde her sayıda yükselttiğiniz zaman derece olarak da aynı şekilde yükseliyor. Buna dikkat edin. Yani çok maksimuma veya 6'ya 5'e alıp da dolabınızı çok yormanıza gerek yoktur. Normalde 2 idealdir ama baktığınız yazın hani yetersiz geliyor, şey yapıyor. O zaman 3'e alabilirsiniz. Bunun bilgisini verelim. Bu şekilde ayarımızı bu şekilde yapabilirsiniz. Bu dolabımızın ana çalışma ayarıdır. Bilginiz olsun. Yani dolabınızın bir de şöyle alt kapımızı açalım. Bir de şu altta bir tane ayarımız var. Bu da şimdi burada fan motorumuz çalışarak aşağıya soğuk hava üflüyor. Özellikle bu kanaldan ve şöyle şuradaki kanallardan soğuk hava üflüyor. Buradaki damper termostatımız diye geçer. Bu da burayı ne kadar, şöyle söyleyeyim. Şöyle 1'e getirdiğiniz zaman şimdi şurada böyle bir klepe var bunun arka tarafında. Aşağıda soğuk hava kanalı geliyor. Siz bunu ne kadar açarsanız, diyelim ki bir de şu kadar aralık kalıyor. Yani bu kadar soğuk hava geçebiliyor yukarıdan aşağıya soğutması için. 2'ye aldığınız zaman birazcık daha açılıyor. 3'e aldığınız zaman birazcık daha açılıyor. Yani bunu ne kadar yükseltirseniz aşağıya gelen soğukluk da o kadar çok artar. Bunun anlamı odur. Yani bu dolabınızın çalışmasına herhangi bir etki yoktur. Ama tabii bunu da aynı şekilde maksimuma aldığınız zaman bu sefer ne olacak? Klepe sonuna kadar açılmış olacak. Yani o bahsettiğimiz damper termostatı. Bu sefer yukarıdaki soğukluk, eksi değerdeki soğukluk direktmen buraya üfleyecek ve bu sefer yemeklerinizde veya diğer ürünlerinizde donma gibi şikayetleriniz olabilir. Bunun da ideali aynı üstteki gibi 2-3'tür. Hani yazın baktınız, yazın özellikle çok sıcaklarda, çünkü kapılar sık sık açılıp kapandığı için belki o zaman yetersiz gelebilir. O zaman işte 4'e kadar falan getirebilirsiniz. Bir de ürününüzü kesinlikle koyduğunuz şeyleri hani biraz önce bunun gibi şöyle sonuna kadar şöyle yaslamayın. Şöyle mesafe kalsın ki buradaki hava sirkülasyonu olsun ve bütün ürünleriniz dengeli bir şekilde soğusun.
Arçelik buzdolabı derece ayarları bu şekildedir. Bununla ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazarak yazabilirsiniz, cevaplarız. Onun dışında videomuzu beğenerek daha çok kullanıcılığa ulaşmasını sağlarsanız seviniriz. Bizi takip etmeye devam edin.